Merhaba, kış aylarında ekonomik ısınmak için hazırlığınızı yaptınız mı? Doğalgazın olmadığı mekanlar ya da doğalgazlı evlerde cam balkon, kış bahçesi, yaşam alanlarında konfor ve nostalji isteyenler için birbirinden özel soba ve kalorifer sistemlerimizi denemenizi öneriyoruz. Dilerseniz pelet yakıtlı tam otomatik daire içi sobalar, nostalji döküm odun sobaları ve kalorifer sistemleri, dilerseniz de tam otomatik şömineleri tercih edebilirsiniz. Kolay kullanımlı, hem göze hem de cebinize hitap eden bu ısıtma sistemlerini fabrika, çiftlik ve seralarınıza da kurabiliriz. 5000 ila 1 milyon kalori kapasiteli ısıtma seçenekleriyle her mekana uygun çözümler sunuyoruz. Kış gelmeden önleminizi alın, keyifli, ekonomik ve sıcak bir kış geçirmek için bizi hemen arayın. Maşinga ısıtma sistemleriyle kışı özleyeceksiniz.